Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, bir mekana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Zerre benim, güneş benim, çölden cüşe sırlar benim. Her şey açık ve meydanda, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Siz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.
Olamaz. Bu imkansız. Benim kimseye güvenim kalmadı.
Bana bile mi?
Sana bile.
Cezayir. Ben de geleyim mi?
Yok, sen burada evdekilerle kal.
Yıldırım Türk'ün infazını bizzat Shadow emretti.
Hoş geldin baba. O kadar özledim, o kadar bekledim ki seni. Bana tam zamanında haber verdin Cezayir'in baskına geleceğini.
Sen yaşıyorsun.
Ölmeden önce yapmam gerekenler vardı. Demek henüz vaktim dolmadı.
Ne oluyor Dumrul? Bu silah niye?
Otur.
Bir anlaşma yapacağız seninle. Sana söylediklerimi harfiyen yerine getireceksin. Bunun karşılığında ben seni, kızını ve diğerlerini öldürmeyeceğim. Gayet basit bir anlaşma.
Eğer onların kılına bir zarar gelirse Cezayir'e bırakmam. Seni ellerimle öldürürüm.
Leyla, bu onları koruma yolu değil. Zaten dediklerimi yapmazsan ne kadar ciddi olduğumu hemen anlayacaksın.
Niye yapıyorsun bunu Dumrul? Niye yapıyorsun? Cezayir seni kardeşi gibi severdi. Hain misin sen?
Bunları konuşacak vakit yok. Anlaşmanın şartlarına geçelim.
Bu mümkün değil. Allah kahretsin. Söyle Yavuz.
Reis, evin önünde çok kötü bir şey oldu. Ortalık karıştı.
Herkes iyi mi?
Besim, Süheyla Hanım, bir de Suna. Kaçırıldılar reis.
Ne istiyorsun? Para mı istiyorsun? Tamam. Söz veriyorum Cezayir'e söylemem.
Söyleyemezsin zaten.
Ne işi var bunun sende?
Tak.
Bugün anamı bizden alan her kimse bunu da göğsünden çekip almış.
Mikrofon var içinde. Cezayir'e benden ya da anlaşmamızdan bahsedersen önce kızını öldürürüm. Evdeki bütün kameraların yerini biliyorum. 24 saat, saniye saniye izliyoruz seni. İma bile edersen katliam olur. Para işine gelince bu hayatta benim en son ihtiyacım olan şey para.
O zaman ne istiyorsun?
Bu bıçağı ateşin bana kurşun sıkan eline saplayacaksın. Bileğin iki parmak üstüne isabet ettirmeye çalış. Tendonu kesersen parmak bir daha tetik çekemez.
Delirdin mi sen? Böyle bir şey yapacağımı nasıl düşünebilirsin? Hem de ailemden birini.
Böyle söyleyeceğini biliyordum. Seni ikna edeceğim. Kızını arayacağız beraber. Canlı canlı konuşacaksın. Ama yanlış bir şey söylersen ilk o ölür. Suna babasının emriyle düşmanlarından koruma amacıyla kaçırıldığını zannediyor. Oyunu bozarsan planımı bozarsın. Planımı bozarsan anlaşmayı bozarım. Şu anda şimdi gözünün önünde hepsinin ölüm emrini veririm. Ona göre.
Ya hiçbir şey söylemeyecek misiniz? Nereye gidiyoruz yani? Siz kimsiniz?
Endişe edeceğiniz bir şey yok. Babanızın her şeyden haberi var. Sizin güvenliğiniz için buradayız. Birazdan her şeyi öğreneceksiniz.
Anne?
Sakin olmasını söyle. Sorun yok. Babası gelip onu alacak. Yakında.
Kızım. Merak etme. Baban gelip alacak seni. Sorun yok. Söyle, nasılsınız canım, iyi misiniz?
Abla, biz iyiyiz de neden buradayız? Bize bir şey söyle, bilmek istiyoruz.
Sorun yok dedim ya. Sadece bir süre emniyette kalmanız gerekiyor o yüzden. Merak etmeyin.
Bravo.
Cezayir bütün bunları öğrendiğinde ne yapmayı planlıyorsun? Onun elinden nasıl kurtulacaksın?
Elinden kurtulmak. Tam tersi. Cezayir benim avucumdan kurtulup kaçmasın diye uğraşıyorum. Sen kiminle karşı karşıya olduğunu anlamadın hala. Kısa bir fragman izleteceğim.
Biz.
Kes.
Anlaşıldı.